Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir oyun oynayacağız. Yanımda kim var biliyor musunuz? Kardeşim var. Merhaba Deva kardeşim.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlarım oyunu anlatıyorum. Şimdi iki tane bebeğimiz olacak. Kardeşim birisini seçecek. Kardeşim hangisini seçiyorsun?
Ee, şu güzel, ben bunu seçiyorum.
Tamam, ben de alayım o zaman. Arkadaşlarım şimdi biz buradaki şeylerimiz, kağıtlarımızı karıştırıp içinden birisini çekeceğiz. Hangi hangi sayı gelirse onu, hangi sayı gelirse o sayı hangi şeyin üstündeyse, hangi bebek kıyafetinin ya da e, aksesuarının üstündeyse onu alacak. Sonra kombinleme yapacağız arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlarım başlıyorum. İlk ben karıştırmam lazım çünkü adil olmalı her şey.
Tamam, geldim ve geldik bebeğim. Tamam. Sen şuraya otur. Ağlamayacağım.
Arkadaşlarım şu anda arkadaşlarım iyicene karıştı gibi.
Ben parkına geldim. Şimdi. Neden ağlıyorsun şu anda?
Hadi kardeşim otur şimdi. İlk ben çekeyim mi?
Ben çok.
Tamam kardeşim çeksin. Bir tanesini çek, seç. O mu geldi? Aç bakalım ne gelecek? Aç.
Ay, iki tane.
Onu, onu.
Hadi.
Ay. Aç bakalım ne gelecek. on numara geliyor arkadaşlarım, bakın. on numara. Şimdi on numarayı al, al bu bebeği, al bu kıyafeti. on numara kıyafet geliyor Bahar'ıma. Ay kardeşime.
Ama ben şu çantayı beğenmiştim.
Şimdi ben seçiyorum. Sen seçiyorum.
Allah'ım şu çanta gelmesin.
Gelmesin mi? on beş numara geliyor. on beş neymiş? on beş nerede? Aa, tacı alıyorum.
Ay, ben tacı alacaktım. İnşallah tacın tarafına gelir.
Şimdi arkadaşlar kardeşim seçiyor. Seç kardeşimi, karıştırayım. Bekle.
Ama ben elimle karıştırmak istiyorum.
Hadi seç bir tane, seç. Seç kardeşim. Bir tanesini. Aç bakalım hadi.
Aç bakalım. Aç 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 aç. on dört. Şansına küs bu geldi. Çok istiyordum bunu. Al.
Yay. Çok güzel.
Bunları da kapatıyorum arkadaşlarım. Bunlar da çünkü oyunumuzdan çıktı. Şimdi ben seçiyorum. Bu numaramızı da buraya koyalım.
En sevdiğim çantam geldi.
Bunu seçiyorum arkadaşlarım. Açıyorum.
Aç bakalım ablacığım. Bakalım ne çıkacak.
Bir numara geliyor. Bir aşçı kıyafeti.
Ama bu da bir.
Ne biri? O yedi. O yedi kardeşim.
<laughs>
Yedi bak. Yedi o.
Ben de bir sandım.
Seç kardeşim. Al. Bir tanesi seç. Karıştırma, ben karıştırdım. Seç kardeşim. Hadi bakalım ne gelecek. Dört numara geliyor. Dört, dört. Buradaymış. Sen bunu alıyorsun.
Ay en sevdiğim, teşekkürler ablacığım.
Şimdi ben
En sevdiğim geldi.
ben şunla şu gelirse çok sevinirim. Şunla şunu istiyorum ben.
Hayır, gelmesin, gelmesin.
Çok güzel bir kombin yaparım onunla.
Gelmesin.
Beş numara. Bu da beş. Şansımıza küs. Hepsi doğru geliyor. Bakın. Bana bu geldi.
Bakın bana da bu moyo geldi. Bu da bana,
İnşallah bu bana gelir. Bu bana gelirse her şey düzgün olur.
bir de bu çanta bana geldi ve kıyafet geldi, bu bebek geldi.
Seç kardeşim, karıştırma. Ben karıştırdım, karıştırma. on bir numara. on bir numaramız neredeymiş? Bu değil, değil, değil. Fotoğraf makinesi.
Yay! Çekeyim seni, gülümse.
on şey.
Gülümse abla. Arkadaşlar ben fotoğraf makinesi kazandım.
Şimdi ben seçiyorum. Karıştırayım ki her şey adil olsun. Şimdi seçiyorum. Bunu seçtim.
Aç bakalım ablacığım ne, ne sayı çıkacak?
on altı. on altımız bu. Bunu alıyorum.
Arkadaşlarım. Bunu aldım arkadaşlar.
Ay. Keşke ben alsaydım o kolyeyi.
Al bakalım, karıştırma. Ben... Hadi bakalım.
Oyunumuz çok az kaldı değil mi?
Evet arkadaşlar, kardeşimin dediği gibi çok az kaldı. Ama ben bunu istiyordum.
Yay! Yay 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 yay. Bana kaldı, bana kaldı, bana kaldı da.
Şu bana gelmezse çok üzülürüm. üç numara.
Hmm.
Seçiyorum.
Bana gelirse çok mutlu olurum.
Bunu seçtim. altı numara geliyor. Tarak geliyor.
Aa, o tarağı ben alacaktım. Bu tarağı da ben alacağım.
Şimdi şimdi. Eğer bu tarağı alamazsan saçını tarayamayacaksın Bahar. Bir şey diyeceğim. Bu dokuz mu?
Ben de seçeyim.
Bir dakika, bu dokuz. Ben bunu niye aldım? Bu dokuz.
Ben de seçeyim. Burada sırada
Bu. Bunu alıyorum ben.
on iki, on bir, on iki.
Ne bakayım? on iki numara. on iki numaramız nerede? Bu güzel topuklu ayakkabılar geliyor.
<laughs> İstediğim geldi, istediğim geldi, istediğim geldi.
Ben seçiyorum şimdi. Eğer bu bana gelmezse çok gideceğim.
İstediğim geldi.
Ve şu gelmezse.
Ben bunların hepsini kazanacağım.
Ve bir tarak istiyorum. Seçiyorum. Hadi bakalım, göreceğiz. dokuz numara tarak geliyor.
Bunu alamazsam vallahi öleceğim.
Seç bakalım. Seç kardeşim.
Şurada kimse daha görmeyeyim.
Göstereceksin ama sonra.
Aa, bakma.
Tamam, bakmıyoruz.
Ya bakıyorsun.
Tamam. on yedi numara. Numara on yedi. Aa, benim ayakkabım kalmadı.
<laughs>
Ama takas yapabiliriz. Olur mu?
Hayır, hayır.
Bahar, takas demek değiştirmek demek. Tamam mı?
Hayır.
Mesela ben senden bir şey alacağım, sen de benden bir şey alacaksın. Öyle. Tamam mı?
Tamam ama bak, ben bunu vereceğim sana.
Ama şimdi değil. Şimdi değil.
Bunu.
Oyunun sonunda. Oyunun sonunda.
Ama o kırmızı topuklu ayakkabıları vermeyeceğim. Sadece bunları vereceğim.
Tamam. Ben karıştırdım.
Arada sırada da ben seçeyim.
Arkadaşlarım. Bu seçeyim bakayım. yedi numara geliyor.
yedi numara geldi arkadaşlar. sekiz numara tarak geliyor.
Hey, bana tarak geldi, tarak geldi. Bu bana gelirse mutlu olurum.
Otur, otur.
Şu küpeler de bana gelirse mutlu olurum.
Ya inşallah bu bana gelir. Küpe gelmesin bana. Ay bir dakika.
İkisi bana gelir.
Ay arkadaşlarım. Bu kolye de vardı, pardon. Ama numaralandırmamışım. üç numara, onu ben alıyorum Bahar. Ay üç numara, bunu ben alıyorum. Bunu ben al.
Bana da bunlar kaldı.
Takas yapabilirim. üç üç. Sana on sekiz mi gelecek bu kolye mi? on üç, bu kolye sana geliyor.
Ama o kolye sana gelmesin. Ben aldım.
Aa onlar da sen mi alıyorsun?
Hı. Hı hı.